Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık çikolatalı poğaça tarifi vereceğim. Bayatlamayan bir poğaça tarifi. Hemen yapımına geçiyorum. 1 su bardağı ılık sütü, 1 su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alıyorum. 3 yemek kaşığı toz şekeri, 1 paket kuru instant mayayı ilave ederek şeker biraz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Instant maya yerine normal büyük paketlerde olan aktif edilmesi gereken kuru mayalardan 1 yemek kaşığı veya 1 paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şeker biraz eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra yarım su bardağı ayçiçek yağını ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. 1 paket vanilyayı, 1 çay kaşığı tuzu, kontrollü bir şekilde 5,5 su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayacağım. Un miktarı kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen siz de şu an benim yaptığım gibi azar azar ilave edin. Bu arada kullandığım su bardağı ölçüsü klasik su bardağı ölçüsünde 200 ml. Tüm tariflerimde aynı ölçüyü kullanıyorum. Kontrollü bir şekilde un ekleyerek hamuru kasenin içinde biraz toparladıktan sonra pürüzsüz, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oluncaya kadar yaklaşık 5 dakika iyice yoğuracağım. Evet, yoğurduğum hamurun üzerini kapatıyorum ve 1 saat mayalanması için bekletiyorum. Bulunduğunuz ortam çok sıcaksa, hava çok sıcaksa yarım saatte de mayalandırabilirsiniz. Veya akşamdan, geceden hamuru yoğurarak buzdolabının alt bölümüne bu şekilde kaldırarak sabaha kadar yavaş yavaş mayalanmasını sağlayabilirsiniz. Ve ertesi günü sabah öğlen çıkartıp şekillendirerek de pişirebilirsiniz. Evet, hamur mayalandı. İçindeki havanın çıkmasını ve maya kokmamasını sağlamak için şöyle kısacık karıştırarak yoğuruyorum. İstediğiniz büyüklükte poğaçalar yapabilirsiniz. Ben yaklaşık orta büyüklükte bir limon büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Başta da belirttiğim gibi çikolatalı bir poğaça yapıyoruz. Damla çikolata kullanacağım içinde. İsterseniz parça çikolata veya kahvaltılık çikolata da kullanabilirsiniz. Hamurların her birini şöyle elimle bastırarak açıyorum. Çikolatadan yerleştiriyorum ve gördüğünüz şekli veriyorum. Yuvarlak halde de yapabilirsiniz.
Kapattığım kısım altta kalacak şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Evet, videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bilmeyenler, merak edenler için ben Eskişehirliyim, Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, hepsini şekillendirdim. Tepsiye yerleştirdim. Şimdi üzerlerine bir bez ile kapatıyorum ve 10 dakika tepsi mayası için bekletiyorum. Tepsi mayasından sonra yumurta sarısına biraz süt ekledim. Bir tatlı kaşığı kadar karıştırıyorum ve üzerlerine sürüyorum. Bu arada ben yumurta akını poğaçanın içinde kullanmamayı tercih ediyorum. Eğer o gün yenilecekse sadece kullanılabilir ama ertesi günü birkaç gün sonra yapılacaksa poğaçalarda bayatlamaya sebep oluyor yumurta beyazı. Bu da aklınızda olsun. Bu nedenle kullanıp kullanmamak size kalmış ve yumurta beyazını kullandığınızda un miktarı da değişir. Ona göre un eklemesi yapabilirsiniz.
Peki siz yumurta akı kullanıyor musunuz? Yani kullandığınızda böyle bir değişiklik görüyor musunuz? Çabuk bayatlıyor mu? Görüşlerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim.
Son olarak üzerlerine file badem yerleştiriyorum. Fındık, fıstık dilediğinizi kullanabilirsiniz. Sade olarak da tabii ki pişirebilirsiniz. Fırını 180 derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık 30-35 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, yumuşacık ve çok lezzetli çikolatalı poğaçalarım fırından çıktılar. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Şimdi size dokusunu, yumuşaklığını da göstereceğim.
Harika bir poğaça oldu gerçekten. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Bu arada yaptığınız tüm poğaçaları soğuduktan sonra derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Bilmeyenler için söylüyorum. Ben bir saklama kabı içerisinde veya buzdolabı poşeti içerisinde hava almayacak şekilde derin dondurucuya kaldırıyorum. Ve istediğim zaman çıkartıyorum. Çözülmesini bekliyorum. İlk günkü lezzetinde ve yumuşaklığında kalıyor. Bunu da söylemiş olayım. Evet, geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz, benimle bu videoda ilk defa karşılaşıyorsanız abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu poğaça tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.